Kendi ülkemi şikayet etme noktasında bunları söylemiyorum. Böylesine güzel dostların karşısında Türkiye bunları yaşadı diye uzun uzun anlatacak değil. Ama nüfusu yetmiş beş milyon olan Türkiye, dünyadaki iki milyar nüfusa yaklaşan İslam nüfusu içerisinde bu düzenlemeleri yirmi sene evvel, otuz sene evvel yapabilseydi, on sene önce yapabilseydi, bugün helal gıda ve içecekler konusunu, tayyip gıda, içecekler veya sektörler konusunu biz bugünkü endişelerle konuşmuyor olacaktık. Bir, sağlıklı ürünleri yemiş ve içmiş olacaktık. Bu bir tercihtir. Arkadaşlar, iki bin beş veya iki bin altı yılıydı. Meclis başkanıydım. İsrail Devlet Başkanı Moshe Katsav Türkiye'ye geldi. Şimdi başına pek çok iş geldi ve Cumhurbaşkanlığından uzaklaştırıldı. Ben de meclis başkanıyım. Akşam yemeğe davet ettiler. Cumhurbaşkanımızın köşkünde. Yanında Cumhurbaşkanı Sayın Sezer'in refikaları Semra Hanımefendi var. Bir ara yemekte bana eğildi, dedi ki, bu zat ziyarete gelmeden birkaç gün önce İsrail'den mutfak elemanları geldi. Mutfağa girdiler. Peynir nasıl olacak? Yemek nasıl pişecek? Et ne türlü pişecek? Bütün bunları bizim elemanlarımızın elinden aldılar, bizzat kendileri yapıyorlar. Ben onlara dedim ki, bu bizim işimiz, bizim mutfağımızda çok güzel bir mutfak. Niye siz yiyecek ve içecek işine bu kadar karışıyorsunuz? Bu bizim inancımız dediler. Siz hiçbir dindar Yahudinin veya Musevi'nin bir cumartesi günü yemek pişirdiğini, sağa sola gittiğini, asansöre bindiğini, bir faaliyette bulunduğunu gördünüz mü? Bu bir inanç meselesi. Bunun doğruluğu yanlışlığı tartışılmaz. Benim inancım bunu emrediyor dediğinde sadece ona saygı duymamız lazım. Dindar Müslüman neyi içecek veya neyi içmeyecek? Piliç, yumurta, şu bu, ölçü belli. Bütün bunlarda ben böyle olsun arzu ediyorum, böyle bir gıda arzu ediyorum dediğinde aslında sadece ticareti bile düşünseniz ona uygun ürünler meydana getirmeniz lazım. Akıllı tüccar bunu yapar. Şimdi Kuru Yolum diye bir firmanın dışarıda tavuk eti veya piliç eti ilanlarını görüyorum. Bu Türkiye için çok önemli.
Efendim bu devirde böyle bir şey olur mu? Olur kardeşim. Her dinin, her inancın mensupları var, dindarları var. Budistin bile var, Musevi'nin var, Müslümanın var, Hristiyanın var. Onların kendi ölçüleri içerisinde günlük hayatlarını tanzim ederken dikkat ettiği noktalar var. Bunu tartışmak abestir. Bunu arzu edenlere bu ürünleri sunmak mecburiyetindeyiz. Yediğimiz, içtiğimiz helal mi diye sorulduğunda bunu ölçülere bakarak İslam'da helaller, haramlar, yüzlerce kitap yazıldı bu konuda. Büyük alimler var. Tamam kardeşim, içecekse şu, yiyecekse bu, diğer ihtiyaçlarsa şunlar. Çünkü Kur'an, sünnet bu şekilde tarif etmiş denildiğinde bu laik devleti zedelemez, laikliği güçlendirir. Çünkü laiklik din ve vicdan özgürlüğüdür. Laiklik din ve vicdana uygun yaşamak isteyen insanlara hayat sunabilmektir. Zorlayıcı, Bizantinist bir devlet anlayışıyla laikliğe bakarsanız bu bir ülkeyi açık cezaevi haline getirmektir. Benim inancım böyle emrediyor. Ben bunu yiyeceğim. Başkasına karışmam. Başkası ne yerse yesin kardeşim. Ben böyle yemek istiyorum. Ve bunu paramla satın almak istiyorum. Devlet bunu zorla herkes için mecburi hale getirsin demiyoruz. Ama bu talepte bulunan insanlara bir belge, bir sertifikasyon verilmek gerekiyorsa bunu yapmak zorundayız. Çok basit, birbiriyle irtibatlı mı siz karar verin. Mesela Türkiye'de bir otomotiv test merkezi yok. Bursa otomotivin merkezi. Binlerce araç üretiliyor, yüzde yetmişi de dışarıya satılıyor. Binlerce üretilen otomotivin testi yurt dışında yapılıyor. Ve biz bir milyar dolar civarında sadece test için dışarıya para ödüyoruz. Türk Standartları Enstitüsü bize bir teklif getirdi. Bunu biz Bursa'da yapabilir miyiz? Ne kadar iyi olur. Çok şükür bin dönümlük bir arazi bulduk Yenişehir tarafında. Şimdi otomotiv test merkezini Bursa'ya kuracağız. İmal edilen, üretilen otomotivin testlerini burada yapacağız, sertifikalarını burada vereceğiz. Bu benim anlattığım konuyla bence doğrudan bağlantılı. Niye burada yapmayalım bunları? Neden dışarıya para ödeyelim? Bu sertifikasyon işi de aynen böyle bir noktayı benim hatırıma getiriyor.
İslam İşbirliği Teşkilatı'nın da kurduğu bazı komisyonlar ve çalışmalar var ama yeterli değil. elli yedi ülkenin ortak olduğu, üye olduğu eski adıyla İslam Konferansı Örgütü, yeni adıyla İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu konuda çok faal bir durumda olduğunu da maalesef görmüyoruz. Dolayısıyla ben GİMDES'in ve benzeri birkaç kuruluş daha var, onları da biliyorum. Onların da iyi niyetlerinden eminim. Onlara da başarılar diliyorum. Türkiye Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı da GİMDES'e ve böyle çalışma yapmak isteyenlere engel olmamalı, onları desteklemeli, onlara yön göstermeli, onların önünü açmalı. GİMDES'in de istediği başka bir şey değil. Bu kadar ürün sertifika almak için gelmişse, verilmişse ve artık bu tescil mecburiyeti Türkiye'de tanınmışsa bizim Malezya'nın geldiği noktaya şimdi gelmiş olmamız elbette üzülünecek bir şey değil. Değerli dostlar, bunun insanların ihtiyaçlarına cevap verebilmesi yanında ihracatla, üretimle de doğrudan ilgisi var. Üretim buna göre şekillenebilir, yeni, farklı bir kapasite meydana gelebilir. Bu aynı zamanda istihdam demektir. İkincisi, bunu arzu eden ülkelere yapacağınız ihracat yüzde yüzden daha fazla artar. Bugün Türkiye ihracatta çok iyi bir nokta yakaladı. on sene evvelinin yirmi yirmi beş milyar dolarlık ihracatı şu anda yüz elli üç milyar dolara ulaştı. Avrupa Euro bölgesindeki on yedi ülke kendi içerisinde ekonomik sıkıntılar yaşıyor. Bizim de ihracatımızın büyük bir kısmı Avrupa Birliği'neydi. Avrupa Birliği'nin bu sıkıntısı karşısında Türkiye'nin ihracatı olumsuz etkilenecek mi diye baktık. Olumsuz etkilendi. Yüzde ikilik, üçlük bir düşüş. Ama bizim ihracatımız eksilmedi. Neden? Çünkü biz sadece oraya bağlı ihracat yapmıyoruz. Dünyanın her yerine ihracat yapmaya başladı Türkiye. Mesela Afrika pazarı Avrupa'dan düşüklük meydana gelince devreye girdi, puanı üç dört misli arttırdı. Orta Doğu, Amerika, Asya pazarları Türkiye'nin hedef alanlarıdır. Ve burada helal sertifikalı ürünlerin büyük bir yer tuttuğunu söylemeliyim. Dolayısıyla bunları geliştirmemiz lazım. Türkiye hamdolsun bir dünya cenneti olarak ürettikleriyle, imal ettikleriyle, yetiştirdikleriyle dünyanın her tarafına ihracat yapabilecek noktada bu belgenin mutlaka istenmesi, aranması bundan sonra gerekli olacak diye düşünüyorum. Bisküvisinden tutunuz bir başkasına kadar.
Ürünlerimizde domuz eti yoktur. Hatırlıyorum on on beş sene evvel Türk Hava Yolları servisini yaparken altına küçük bir kağıt olarak bunu koyardı. Bu bize bile bizi memnun ederdi. Oysa Türkiye'de yapılan bir şey için bunu yazmaya gerek yok. Ama biz yurt dışına gittiğimizde içine bakmaya başladık. Pork falan yazıyor mu diye. Yiyeceğimiz bir şeyde, alacağımız bir üründe. Maalesef yanıldığımız zamanlar da oldu. Hassasiyet gösteren insanlar aynı kapta nelerin piştiğini bile merak ederler. Nelerin kesildiğini merak ederler. Merak etmek zorundayız. Helal böyle bir şey. İnanan, dindar insanlar için söylüyorum. Yoksa Anadolu'da bir söz var. Helal haram ver Allah'ım, bilmem kulun yer Allah'ım. Biz böyle değiliz. Biz böyle değiliz. Biz helal harama dikkat Dikkat edersek inancımıza uygun bir iş yaptığımızı düşüneceğiz. Bu hassasiyettir. Bu hassasiyeti gözeten insanlara laiklik düşmanı veya irticacı gözüyle bakmazlar, bakmak da dünyanın en büyük aptallığıdır. Dolayısıyla ben böyle arzu ediyorum, inancım böyle emrediyor diyen bir insana sadece saygı duyulur. Saygı duymakla yetinmeyiz, aynı zamanda bu ürünleri meydana getirecek, imal edecek bütün ürün sahiplerine de teşekkür ederiz. Bunu isteyen alır, istemeyen almaz. Kimse için mecburi şartını koymayız. Çünkü laik bir ülke bunu yapamaz. Ancak dindarların taleplerine de bigane kalamayız. Ben bu bilincin Türkiye'mizde her geçen gün daha da güçlendiğini düşünüyorum. Ne yazıktır ki bazı uluslararası sözleşmelerimiz, mecliste yirmi yılını neredeyse dolduracak bir arkadaşınız olarak söylüyorum, İçinde helal geçmişse, içinde dini ölçüleri anlatan bir kelime geçmişse, Dışişleri Komisyonumuzdan kolay kolay tartışmasız geçemez. Çünkü orada yılların yanlış laiklik anlayışını bağnaz bir şekilde konuşmaya çalışan insanlar bunun ne anlama geldiğini sorgularlar. Ve sorgulamaları sonunda da biz şeriat devleti değiliz der, işin içinden çıkarlar. Halbuki mesela bir ülkeyle serbest ticaret anlaşması yapıyorsanız, serbest ticaret anlaşmasının içerisinde de bu tür kelimeler geçiyorsa bunda ne zarar var? Önemli olan kazanmak değil. Önemli olan o ülkeyle ticaretimizi arttırmak, para kazanmak değil mi? Hayır. Her şey olsun ama bu kelimeler olmaz.
Türkiye yıkılsın, Türkiye bitsin, Türkiye ne olursa olsun ama içinde helal ve tayyip kelimesi geçen bir şey olmasın diye düşünenler çok şükür giderek azaldı. Hüdayi Nabit kabilinden birkaç tane kaldı. Artık helal gıdanın da önü Türkiye'de açıldı. Hayırlı olsun.